Yolu, tarihin ve doğanın izinde. Anadolu'nun binlerce yıllık geçmişini günümüze taşıyan Keykubad Göç ve Kervan Yolu, Konya'dan Alanya'ya uzanan dört yüz beş kilometrelik tarihi bir rotadır. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad'ın fetihlerinden, göçerlerin asırlık izlerine kadar pek çok hikayeyi içinde barındırır. Toros Dağları'nın zirvelerinden geçen bu yol, antik kalıntılar, Selçuklu köprüleri, hanlar ve eşsiz doğa manzaraları ile tarihle doğayı birleştiriyor. Yol boyunca Mavi Boğaz Kanyonu'nun dev kayalıkları, Aygırdibi Şelalesi'nin coşkusu ve Alara Çayı'nın berrak suları eşliğinde unutulmaz bir keşif sizi bekliyor. İpek Yolu'nun önemli duraklarından biri olan Keykubad Yolu, sadece ticaret için değil, bilim ve sanatın da taşıyıcısı oldu. Bugün restore edilen kervansaraylar, taş döşeli yollar ve yayla köyleri bu kadim mirası yeniden canlandırıyor. Yol boyunca Kolibrasus Antik Kenti, Bozkırkaya Kilisesi ve Alarahan Kervansarayı gibi pek çok tarihi durak keşfedilmeyi bekliyor. Gelin, bu kadim yolun izinde Anadolu'nun binlerce yıllık hikayesine tanıklık edin.
Hem tarihi eserlerin canlandırılması, hem turizm güzergahının oluşturulması, hem de çok e, meraklıları için tutkunluğuna e, çok memnun olduk Alanya Belediye'mizin. E, Başkan Yardımcısı Murat Bey'in şahsında Alanya Belediye Başkanlığı'nda etmesini e, temenni ediyorum. Kendilerine hoş geldiniz diyorum. Yapacağımız protokolün de e, hayırlara
Tamamdır Sayın Başkanım. Teşekkür ediyoruz.
Evet, Alanya Kalesi burada. Burada bir
Efendim müsaadenizle.
Mehdi Alanya Kalesi. Orada hamam yazıyor. Tepede Kal'a yazıyor.
Allah
Piri Reis'in Kalayı haritası.
Efendim.
Belediye Başkanımız Sayın Osman Tarık Özçelik'in selamları var size.
İşbirliğiniz için. Aleykümselam.
Çok teşekkür ediyorlar.
Şebiaruz'a buyurun gelin. Başkanımızı da getirin, misafir edelim yani.
İnşallah arzu ederiz. Sağ olun, çok teşekkür ederiz İnşallah.
yedi Aralık'la on yedi Aralık tarihleri arasında Şebarus törenleri başlıyor.
Evet.
Konya'nın turizm destinasyonlarına, e, turizm çalışmalarına bir yenisini daha e, eklemiş oluyoruz. Keykubad Yolu bugün için dört yüz beş kilometrelik uzunluğuyla ecdadımızın ayak izinde yeni bir yolculuk güzergahı oluşturuyor. Böyle tarihi bağlarımızın olduğu Alanya ile e, ortak işbirliği yaparak e, hem tarihi eserlerin canlandırılması, hem turizm güzergahının oluşturulması, hem de çok e, meraklıları için, tutkunluları için e, çok cazip bir güzergah olmasından dolayı e, biz bu konuda heyecanlıyız. Bizimle işbirliği yapmasına e, çok memnun olduk Alanya Belediye'mizin. E, Başkan Yardımcısı Murat Bey'in şahsında Alanya Belediye Başkanlığımıza teşekkür ediyoruz. Bu çalışmaların e, artarak devam etmesini e, temenni ediyorum.
Kadim Selçuklu şehirlerinden iki tanesi Konya ve Alanya etle tırnak gibi. Alanya dönem dönem Konya vilayetine bağlanmış ve tarihsel köklerimiz bizi birbirimizden ayırmayacak derecede de kuvvetli. Bizim hali hazırda Alanyalı yörüklerimizin önemli bir kısmı Konya vilayeti sınırları içerisinde yaylaklarına gelmekteler ve e, tarihten gelen göç ve kervan yolları bundan sonra bizi birbirimize daha da sıkı bağlayacak. Hem ecdadımızın Selçuklu kültürünün ve medeniyetinin izlerini koruyup yaşatacağız, yarınlara evlatlarımıza aktaracağız. Hem de e, turizmimizi çeşitlendirip dünyada son zamanlarda önemi giderek de artan doğa sporları ve doğa turizmini biz de kendi beldemizde canlandırmış olacağız.
Tamamdır efendim. Buyurun lütfen.
Gerek yok değil mi?